Merhabalar, ben Ege. Ee, T D G'de Yazılım Ar-Ge Koordinatörüyüm. Bugün sizlere Genel Müdürümüz Sarp Bey ile birlikte eQUAKE-SMART sistemini anlatmak istiyoruz. Sarp Bey, eQUAKE-SMART sistemini deprem erken uyarı ve otomatik tepki sistemi olarak tanımlıyoruz. İsterseniz deprem erken uyarı sistemi ne demek? Bununla başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum Ege. Bu videoyu çekmek çok heyecan verici. Bu ürünleri tanıtmak çok hoşuma gidiyor gerçekten bu kadar geliştirdikten sonra. Erken uyarıyla başlayalım. Erken uyarı tabii adı üstünde depremi erkenden haber verecek bir sistem olarak düşünüyoruz. Ama burada genelde insanlarda oluşan yanlış algı şu oluyor. Ne kadar erkenden? Ee, ve benim burada tabii en çok endişe verici olan kısım benim için e, böyle hani acaba saatler önceden mi depremi tahmin ediyor ya da bir dakika önceden mi haber veriyor, beş dakika önceden mi haber veriyor gibi algılar oluşuyor.
Hı hı.
Aslında tüm dünyada deprem erken uyarı sistemi demek depremi saniyeler mertebesinde, bu dünyanın bölgelerinde değişebiliyor, ülkemizin bölgelerinde değişebiliyor. E, maksimum çıktığı süreler kırk saniyeleri bulabiliyor. Ama e, bizim ülkemizde de öngörülen süreler beş ila yirmi saniye arasında depremi önceden haber vermesi. Hani bir de tabii nasıl çalıştığı sorusu geliyor insanların aklına.
Hı hı.
E, deprem dalgası olduğunda, faylar kırıldığında aslında iki tane temel dalga ortaya çıkıyor. P ve S dalgaları diye. P dalgaları, primer dalgalar, e, direkt yani yüzeye ulaşmadan önce doğrudan bizim binamıza doğru ulaşan dalgalar.
Evet.
Ve bu dalgalar daha hızlı ilerliyor. S dalgaları ise e, önce yüzeye ulaşıyor, dünyanın yüzeyine ve bu S dalgaları dünyayı dalgalandırarak binamıza ulaşıyor. Şimdi P dalgaları hızlı ulaşıyor ama küçük dalgalar. Çok hafif, hatta bunu insanlar bazen hissetmiyor bile.
Evet.
S dalgaları ise aslında o yıkıcı, yani gerçekten o bizim gördüğümüz binayı sallayıp yıkan dalgalar. Erken uyarıda bütün amaç P dalgası S dalgasından daha hızlı ilerlediği için P dalgasını algılayıp S dalgası varmadan bir erken uyarı sinyali üretmek.
Yani aslında biz deprem mi oluyor ya dediğimizde çoktan bu uyarı sinyali üretilmiş oluyor.
Çoktan devreye girmiş olacak o küçücük P dalgalarından depremi algılayarak, ama dediğim gibi bu beş ila yirmi saniye genel kanı, bunun ötesinde bir uyarıda çok beklememek gerekiyor ama bu beş yirmi saniye bile size otomatik tepki sistemi diyoruz.
Evet. Evet.
İşte bina otomatik tepki vermeye başlayacağı için aslında binada pek çok önlemi almaya başlamış olacak.
Ve güvenli bir alan oluşturmuş olacak.
Tabii çok güvenli bir alan bize oluşturmuş olacak deprem geldiğinde.
Evet. Peki, e, benim bir diğer sorum da yine aslında sektörle ilgili. E, pek çok farklı erken uyarı sistemi olduğunu biliyoruz sektörde. Peki size göre eQUAKE-SMART'ı rakiplerinden ayıran ve öne çıkartan özellik nedir?
Evet, bu da çok önemli.
Hı hı.
Ee, bahsettiğim gibi var erken uyarı sistemleri. Fakat bu onlarla karşılaştırdığımızda tamamen profesyonel bir sistem.
Evet.
Hani e, nasıl profesyonel olduğunu da şöyle destekleyeceğim. Öncelikle burada da gördüğünüz gibi bu sadece bir deprem erken uyarı sistemi değil, otomatik reaction, yani otomatik tepki veriyor aynı zamanda depremi algıladığında. Bu çok önemli bir farkı. Ha, bunu tabii alt parçalarını ayırmak gerekirse önce en önemlisi buraya da bakın iki tane, bunlar deprem algılama sensörleri sistemin. Ee, genelde deprem e, erken uyarı sistemlerinin çoğu tek sensörle çalışır, tek kutudan ibarettir ve içinde bir tane sensör vardır. Bizimki en az iki, hatta üç, dört yapısına göre bunlar artırılarak çoğaltılıyor. Daha fazla sensörle. Bunun fazla sayıda olması demek e, bir kere size yanlış alarmları eleme fırsatı veriyor. Çünkü e, bunun detayını ürünü tanıtırken, daha detaylı tanıtırken de anlatabiliriz ama çok sensörde algıladığı için bir sensör e, başka bir sinyalden tetiklense bile aynı ikisi birden aynı anda tetiklenmeli ki biz bunun bir deprem olduğunu algılayalım. Yanlış alarmları eler. Bir de bir üstün tarafı da bu sensörlerimiz, bizim deprem algılama sensörlerimiz normal erken uyarı sistemlerinden çok daha fazla hassasiyete sahip. Yüksek hassasiyetli olması ayrıca bize şu avantajı da yaratıyor. Hem bu P dalgalarından bahsetmiştik. Bunları daha küçükken algılamamızı sağlıyor. Zamanında uyarı vermemizi ve depremi daha iyi sezmemizi sağlayan unsurlardan bir tanesi. Üçüncü bir özelliği var. O da çok önemli. Bu da genelde erken uyarı sistemlerinde bulunmayan.
Evet.
Algılıyor erken uyarıyı, otomatik tepki veriyor. Bir de otomatik kayıt alıyor deprem sırasında. Yani deprem sırasındaki binanın davranışını kaydediyor.
Evet.
Dolayısıyla siz bu bina depremde neler yaşamış, nasıl bir şiddete maruz kalmış, nasıl hissetmiş, hatta nasıl davranmış bunu analiz etme e, şansınız oluyor. Bir de son bir çok önemli bir özelliği var. Gördüğünüz gibi bir interaktif bir e, kullanıcı arayüzüne sahip bu. Dolayısıyla interaktif kullanıcı arayüzü size bir kere sistemi rahatlıkla ayarlamanızı, ayarlarınızı, senaryonuzu kurmanızı sağladığı gibi bir de aslında sistemin doğru çalıştığını, yani sistem sağlığını kullanıcının sürekli takip etmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani e, klasik erken uyarı sistemlerinde kapalı bir kutudur. Bu kurulur ama çalışıp çalışmadığını bile fark edemezsiniz sağlığını.
Bilemeyiz. Aslında bu ekrana baktığımızda verinin akışını da görebiliyoruz en basit şekliyle. Buradan bile görmemiz mümkün aslında.
Evet. Ö- özetle yani özetlemek gerekirse e, yanlış alarmları elemesi, hassas sensör, zamanında algılama, güzel bir interaktif paneli olması e, ve aynı zamanda da depremin kaydını alıp deprem sonrasında size bina ile ilgili yorum yapma şansı vermesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aslında pek çok açıdan rakiplerin önüne çıktığını da böylece söyleyebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Dediğim gibi profe- profesyonel bir ürün yani.
Smart'ı tanıdıktan sonra şimdi isterseniz bunu hangi yapılarda kullanabiliyoruz? Bunlardan bahsedelim kısaca.
İş yerlerinde, endüstriyel tesislerde, fabrikalarda, oralarda çok değerli sonuçlar veriyor.
Hı hı.
Apartmanlarda kullanılabilir, rezidanslarda, Otellerde kullanımı var, e, alışveriş merkezlerinde kullanımı var.
Hı hı.
Bunlar tabii ilk planda böyle aklımıza gelen e, yapılar. Tabii buna havalimanlarını da eklemek mümkün. Örnek olarak vermek gerekirse Sabiha Gökçen Havalimanı'nda da eQUAKE-SMART sistemi bir erken uyarı sistemi olarak kullanılıyor şu anda. Aslında şöyle söylenebilir, tüm inşaat mühendisliği yapılarında rahatlıkla kullanılabilecek bir sistem.
Hı hı. Pek çok yapıya bir çözüm olarak sunabiliyoruz öyleyse bunu.
Tabii ki.
İsterseniz şimdi eQUAKE-SMART'ı yakından tanıyalım.
Evet, tabii. Ee, burada da gördüğümüz, bahsettiğimiz gibi sistem aslında iki farklı komponentten oluşuyor. Bir tanesi bu Smart Box adını verdiğimiz e, kontrol ünitesi, sistemin beyni diyebiliriz buna.
Hı hı.
Bir de sensörlerimiz, hassas deprem algılama sensörlerimiz. Bu iki tane olabilir, üç dört tane olabilir. Temel olarak bileşenlerimiz bu şekilde.
Hı hı. Sizlerin de bahsettiği gibi eQUAKE-SMART sistemi bir panodan oluşuyor ve bu panonun üzerinde az önce konuştuğumuz gibi dokunmatik ve interaktif bir ekran mevcut.
Evet.
Bu ekranın ve panonun yanı sıra aslında sistemin en kilit unsuru olan ivme ölçerler de sistemin bir parçası olarak bizlere sunuluyor.
Kesinlikle.
Bunu zannedersem en öne çıkartan unsurlardan bir tanesi de ivme ölçerlerin de üzerinde bir röle çıkışı bulunması. Bu da aslında rakiplerinden öne çıkartan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, ondan bahsedelim. Yani e, tabii ki kontrol ünitemiz depremi algıladığında içinde röle çıkışları var, otomasyon ünitesine çıkış verebiliyor, röle çıkışları var.
Hı hı.
Fakat bizim farklı olarak yaptığımız bir şey, evet sensörlerimiz yani o uç birimlerimiz, bunlar da ayrıca bulundukları noktada röle çıkışı üretebilme kapasitesine sahip.
Evet. Öyleyse zaten az önce pek çok detayı kısa da olsa paylaştık ama isterseniz örnek bir kurulum üzerinden sistemin bütün ayarlarını nasıl kolayca bu panodan yapabildiğimizi gösterelim ve aslında kurulumun ne kadar kolay olduğunu, ne kadar kolay bir şekilde bu sistemi yapımıza entegre edebildiğimizi paylaşmış olalım.
Tabii ki sistemi kuralım, çalıştıralım.
Evet.
Kurulumu gerçekleştirirken önemli kısımlardan bir tanesi sistemin Ethernet kablolarıyla birbirine bağlanıyor olması. Ethernet kabloları da bildiğiniz gibi artık çok rahatlıkla kurulan, her yerde bulunan e, ve kablolamasını da herkesin yapabildiği kablolar. E, böyle bir pratik tarafı var sistemin. E, bunun tabii e, konnektörlerinden de kısaca bahsetmek gerekirse, burada gördüğünüz konnektörlerin tamamı I P altmış yedi, yani su geçirmez korumalı, kutusu, kutusu da öyle. Dolayısıyla ben bu konnektör kapağını açıyorum. Ethernet kablomu sensörüme bağlıyorum. Ethernet kablosunu bağladıktan sonra bir güç vermemiz gerekiyor sisteme. Bu gücü dilersek Power over Ethernet kullanarak tek kabloyla verebiliriz ama biz kurulumlarımızda gördük ki çoğu durumda aslında yerel güç almak sisteme bir pratiklik sağlıyor. O yüzden bu opsiyonu da getirdik.
Aynı şekilde güç konnektörünü de takıyoruz sistemimize. Zaten ışık hemen ye-, yeşil, evet yeşil statüs ledi devreye girdi.
Işığın yandığını görüyoruz aslında. Aslında öyleyse eQuake Arm'ı çalıştırmak ve kendi ağımıza dahil etmek bu kadar kolay.
Evet, çok kolay. Tabii burada bir yanıltıcı sistem olmasın. Şimdi biz hepsini bir araya topladık bunları. Sanki böyle hepsi yan yana kuruluyormuş gibi bir algı oluşabilir. Ama ne demiştik biz? Yanlış alarmları elemek için aslında bunu birbirinden farklı noktalara koyuyoruz. Yani bu sensörler biz burada bunun tanıtımını, çalıştırmasını çekerken yanında duruyor gibi ama aslında bir tanesi binanın başka bir ucunda, bir tanesi başka bir ucunda olacak.
Evet. Özellikle büyük saha projelerinde internet altyapısı el verdiği e, ölçüde biz bunları bir projenin öteki uçlarına yerleştirebiliyoruz ve Ethernet haberleşmesi olduğu için aslında çok sağlıklı bir şekilde bağlantıyı da gerçekleştirmiş oluyoruz.
Tabii kesinlikle e, fiber kablolamadan da yeri geldiğinde yararlanabiliyoruz tesisin boyuna göre.
Evet.
Yani iki farklı noktada olması ne demek bu sensörlerin? Biri örneğin uzak bir noktada olsun. E, orada bir şey olabilir. Lokal bir etki. Yani tabii biz bu özel noktalara, ulaşılmayacak noktalara koymaya çalışıyoruz ama olabilir. Bir, biri çarpabilir, bir, bir şey düşebilir, bir araç girilmeyeceğini tahmin ettiğimiz.
Bir şey düşebilir. Evet.
Bu, bu sensör tetik alabilir. Ama sizin alarm senaryonuz doğru kurgulandığı sürece mantıksal olarak, ki var bu senaryolarda, ikinci sensör aynı anda o tetiği almayacağı için öbür taraftaki bu bir şey olarak algılanmaz, elenir.
Evet.
Yanlış alarm olarak elenir bu çarpma e, durumu.
Evet.
Evet, sistemi kurduk. Diğer sensörü de bağlayalım istersen. Sonra devam edelim.
Evet, ivme ölçer bağlantılarını tamamladık. Artık sistemimiz hazır hale geldi aslında. Ee, şimdi de isterseniz sistemimizi aslında otomatik tepki sistemi haline getiren rölelerden kısaca bahsedelim. Bununla ilgili sizlerin bizimle paylaşmak istediği şeyler muhakkak vardır.
Tabii burada e, röle çıkışlarını aslında bir uyarı ışığına bağladık. Bu uyarı ışığı tabii ki sistemde bulunabilir ama bizim daha çok önemsediğimiz şey bu sistemin kurulduğu yapılarda e, genelde otomasyon sistemleri bulunuyor.
Hı hı.
Bina otomasyon sistemleri, yangın alarmlarını biliriz.
Evet.
Hani asansörler durur, kapılar açılır.
Hı hı.
Aynı şekilde bu röle çıkışları da otomasyon sistemine normal koşullarda bağlanıyor. Ve dolayısıyla bir deprem anında işte asansörler durabiliyor, doğalgazı kesebiliyorsun, elektriği kesebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ve böylelikle aslında o saniyeler dediğimiz mertebede e, daha bizim hissetmediğimiz anda depremi pek çok önlem alınıyor. Kapılar açık bırakılıyor. Binanın ve dolayısıyla bunun içindeki insanların güvenliği artmış oluyor. O röle çıkışları sayesinde gerçekleşiyor aslında bunlar.
Evet. Aslında dediğiniz gibi biz her ne kadar burada örnek olması adına böyle bir şey kullanmış olsak da Sisteme bağlandığında, bina otomasyonuna bağlandığında hayat kurtaracak bir öneme sahip bir sistem haline gelmiş oluyor.
Evet.
Öyleyse temel anlamda her şeyi de konuştuğumuza göre isterseniz artık şu meşhur interaktif ekrana neler yapabiliyoruz, nasıl ayar yapabiliyoruz bunlardan kısaca bahsedelim.
Evet, inceleyelim.
Evet, ivme ölçerlerimizi bağladık, sisteme gücü verdik. Artık yazılımı konuşmaya ve yazılım arayüzünün neler olduğunu görmeye hazırız. Yazılımı ilk açtığımızda açılış ekranında bize ivme ölçerlerden gelen gerçek zamanlı veriler karşılıyor. Örneğin masaya şöyle bir dokunuş yaptığımda gördüğünüz gibi hemen ekranda bunu görmem mümkün oluyor. Gerçek zamanlı ivme verisinin yanı sıra yapılan çeşitli analizler sonucunda M M I intensity ve F F T yani frekans analizi de bu sistemde gerçek zamanlı olarak görülebiliyor. Ee, isterseniz bunlarla ilgili de konuştuktan sonra hızlı bir şekilde bu, bu videonun da ana fikri olan senaryo oluşturma kısmına geçelim. Çünkü senaryoları oluştururken hem hangi koşullarda deprem senaryosunun çalışacağını hem de bu senaryoda hangi rölelerin çıkış vereceğini kurgulayabilmemiz mümkün oluyor. Şimdi senaryo aşamasına geçelim ve rölleri kurgulayalım. Bu sistemde dört tane röle bulunmakta. Ancak sistemi isteğimiz doğrultusunda sekiz röleye kadar yükseltebilmekteyiz. İsterseniz bir numaralı röle üzerinden senaryonun nasıl kolay bir şekilde oluşturulduğunu inceleyelim. Öncelikle senaryoyu oluştururken eşik değerlerin hangi veri üzerinden değerlendirilmesi gerektiğini seçiyoruz. Örneğin burada M M I ya da P G A seçmemiz mümkün. Buraya girdiğimiz değerler P G A seçildiği durumda mili-G üzerinden giriliyorlar. Dolayısıyla ben şu anda iki yüz miliG'lik eşik seviyeleri girdim. Daha sonrasında az önce Sarp Bey ile beraber ifade ettiğimiz gibi aktif ivme ölçerlerimizi seçiyoruz. Ve aktif ivme ölçerleri de seçtikten sonra aslında neredeyse hazır hale geliyoruz. Eşik değerlerimizi tanımladık. Şimdi ise çok çarpıcı bir noktaya geçmiş bulunuyoruz. Bu yazılım üzerinden sistemde bulunan ivme ölçerleri hangi mantıksal ilişkiyle birbirine bağlayacağımızı seçebiliyoruz. Eğer aşağıdan AND ifadesini seçersek aktif olan bu ivme ölçerlerin her ikisi de bu değeri aştığında çıkış verecekken OR ifadesini seçtiğimizde ya bu ivme ölçerden ya da diğer ivme ölçerden bir aşım gerçekleştiğinde bu senaryo çalışacak ve bir numaralı röleyi aktif edecektir. Bunu da tanımladıktan sonra röle süresini girebiliyoruz. Buraya istediğimiz kadar e, saniye girebilmemiz mümkün olsa da bu çalışmada göstermek adına ben bunu beş saniye yükselteceğim ve bu şekilde bırakacağım. Bunu da girdikten sonra eğer istersek üzerindeki röleleri de, ivme ölçerlerin üzerindeki röleleri de aktifleştirmek yine bu panelden mümkün oluyor. Bunları da yaptıktan sonra aslında bizim senaryomuz hazır hale gelmiş oluyor. Benzer şekilde ikinci, üçüncü ve dördüncü röleleri de ilgili senaryoları oluşturabiliyoruz.
Ve daha sonra Save All dediğimizde bütün parametreleri kaydetmiş oluyoruz. Tabii ki eğer bu sistem internet bağlantısına sahip olursa bir mail servisi de aslında karşımıza çıkıyor. Buraya siz mail adreslerinizi girdiğinizde sistem rölelerden çıkış vermenin yanı sıra sizlere bu uyarıyı mail olarak da göndererek şu tarihte bu röleler aktifleştirildi ve ölçülen P G A değerleri ya da M M I değerleri şu seviyededir şeklinde bir uyarı metni de göndermesi mümkün oluyor. Evet, senaryomuzu hazırladık. Ancak son bir noktaya daha değinmek istiyorum. Biz bu panel üzerinden bir kayıt dosyası da seçebiliyoruz. Bu kayıt dosyasına bizim girdiğimiz gün miktarı kadar dosya otomatik olarak tutuluyor. Ve örneğin buraya üç gün girdiğimde ben bilgisayarı açtığımda kayıt dosyasını son üç günün verisine kolay bir şekilde ulaşabiliyorum. Tabii ki eğer bir tetik uyarısı sistemde oluşturulursa bu farklı bir kayıt olarak oluşturuluyor ve bizim bu kayıt dosyasına ulaşmamız tetik dosyaları altına girdiğimizde çok kolay bir şekilde mümkün oluyor. Ayarlar panelindeki tüm yapılma, yapılması gerekenleri yaptık. Şimdi sıra bunu denemekte. Ancak denemeden önce buradaki and ve or ifadesinin ne anlama geldiğini biraz daha vurgulamak istiyorum. Aslında bunu videonun başında da söylemiştik ama bu sistemi öne çıkartan unsurlardan birisi olduğu için tekrar etmekte fayda var. And ifadesini seçtiğimizde meraklı birisi bu ivme ölçeri eline alıp aa bu neymiş diye salladığında öteki ivme ölçerde bir aşım gerçekleşmediği için herhangi bir tetik oluşmamış oluyor. Dolayısıyla sistem aslında çok daha kontrollü bir şekilde bir tepki oluşturmuş oluyor ve bu tepki farklı ivme ölçerlerden gelen verilerin kontrolüyle gerçekleştiği için çok daha sağlıklı bir şekilde çıkışları veriyor. Evet, şimdi Save All diyerek teste geçiyoruz. Şimdi senaryomuz hazır ve aktif olarak gelen veriler üzerinden analiz yapmaya devam ediyor. Öyleyse biz şu anda sensörlerden birini alalım ve sallayalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir çıkış vermiyor. Ancak ben ikinci sensörü de alıp üzerine koyduğumda ve salladığımda gördüğünüz gibi bir numara rölenin aktifleştiğini hem bu ışıktan hem de yazılım üzerindeki R bir ifadesinin kırmızı ve yeşil olarak yanıp sönmesinden anlayabiliyorum. İşte aslında binanızı güvenli hale getirmek bu kadar kolay. Ve yazılımın arayüzünden de gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde ilk defa bu yazılımı kullanan birisi bile gerekli ayarları yapabiliyor. Evet, yazılım arayüzünün ne kadar kolay olduğunu, senaryoların ne kadar kolay oluşturulabildiğini gördük. İsterseniz şimdi hassasiyetlerinin ne kadar yüksek olduğunu görmek adına bir test daha yapalım. Sizdeyiz Sarp Bey.
Evet, buradaki amacımız tabii deminki testlerimiz masa üstünde vesaire yapıldığı için biz eşik seviyelerini biraz daha yüksek tutmuştuk. Daha yüksek ivmeler vardı ama bir depremin P dalgasının çok küçük olduğundan bahsetmiştik. İnsanlar algılayamıyordu o dalgaları. Bu sensörler algılıyordu. Şimdi biz e, eşik seviyemizi yine binalardakinden biraz yüksek ama oldukça düşük bir seviyeye çektik ve bakın sadece şu kadarlık bir dokunuş aslında İki sensörün de P dalgasında tetiklenmesini sağlayacaktır. Ee, bunu da son olarak sensörlerin hassasiyetiyle ilgili göstermiş olduk.
Evet, aslında sistemin bütün özelliklerini konuşmuş olduk. Çok güzel iki tane test yaptık. Yazılım arayüzünün, senaryoların nasıl oluştuğunu, oluşturulduğunu konuştuk. Öyleyse şimdi bu videoyu çok güzel bir şekilde sonlandıralım. Tüm bu özellikleriyle toparlamak gerekirse, tüm bu özellikleriyle profesyonel sınıfta bir erken uyarı sistemi olan eQUAKE-SMART sayesinde deprem geldiğinde sizin yapılarınızda akıllı bir şekilde davransın.
Evet. Teknolojinin getirdiği son olanaklarla daha güvenli bir yaşam mümkün.